Luis Sanchez.
Mahvetti sokaklar, mahvetti ibneler. Fanlar Çiko kep mi diye hayatımı irdeler. Yemeklerle değil doldu ilaçlarla mideler. Bu hemşireler değil kendi batırdığım iğneler. Hayatımız amatem, yok bunun tedavisi. Ok meydanı mahallesi, sokakların harbisi. Neden şu an baksırımda var 25 yıl? Ben bizim gibi olma diye anlatırım abisi. Alıştığım tüm her şeye demiştim ben alışmayacağım. Şimdi siktir olun gidin, sizle barışmayacağım. Mevzunuz olduğunda daha da beni aramayın. Ölseniz de sizin için bir kavgaya karışmayacağım. En güzel yaşlarımı köşelerde harcadım. Ver birader parasını, iş olmuyor hatırla. 20'sinde CLC, 15'imde satırla. Anne sakın üzülme sen beni güzel hatırla. Bize mesafeni koru, hayır yok bu yolun sonu. Ölene kadar bir la familia. Kuzen üstümüz hep dolu, Allah belirler skoru. Bulaştı bu ele kir la familia. Bize mesafeni koru, hayır yok bu yolun sonu. Ölene kadar bir la familia. Kuzen üstümüz hep dolu, Allah belirler skoru. Bulaştı bu ele kir. Anlıyoruz birbirimizi hiç soru sormasak da. Kardeş olduk aynı annelerden doğmasak da. Eskiden disiplin kağıdını şimdi de torba sakla. Öğrendik biz her şeyi okullarda olmasak da. Gelen belaların ham maddesi cesarettir. Filmin sonlarında ise zindanlara esarettir. Bir gün köşelerde mermileri yediğimde annem kardeşlere emanettir. Mahallede doydu karnım kavgalardan hiç kaçmadım. Kötü şeyler yaşadım ben anne sana hiç açmadım. Farklı yaşantılar senin patlar flaşların, benim ise midedeki ilaçlarım. Bize mesafeni koru, hayır yok bu yolun sonu. Ölene kadar bir la familia. Kuzen üstümüz hep dolu, Allah belirler skoru. Bulaştı bu ele kir la familia. Bize mesafeni koru, hayır yok bu yolun sonu. Ölene kadar bir la familia. Kuzen üstümüz hep dolu, Allah belirler skoru. Bulaştı bu ele kir la familia.